Selam arkadaşlar. sekiz dokuz gündür kanala video gelmiyor. Bunun sebebi benim tatilde olmuş olmam. Şimdi de size tatilde seyir halindeyken satın almış olduğum bir bölü altmış dört araçlardan bahsedeceğim. Toplamda iki, dört, altı, yedi adet araç almışız. Şöyle başlayayım. iki bin yirmi dört serisinden netlesin. Evet. Hummer tarzı bir araba. Görüyorsunuz dekalini. Yanda Tactical Response yazıyor. Askeri bir araç. Altında elli iki Chevy pickup arkadaşlar. Jantlar çok güzel. Arkası beyaz komple. Kasası şu şekilde. Ön tarafta far kabartmaları var. Izgarası krom. Dekali çok güzel bunun böyle. Aleve benzetilmiş. Alt kısmı da krom. Gelelim. Şunu fark etmeden almışım. Bunu zaten ben açacağım bu aracı da. Ne zaman açarım belli değil çünkü e, bu araçları, bu aracı otuz iki Ford Coupe Model B. Buna benzer olan üç tane daha aracım var benim. Bunu da yanına koyacağım ama şu an ben memlekette değilim. Yani şehir değişikliği yaptım daha doğrusu. O araçlarım orada duracak. Burada yeniden diğer araçlarımı ya buraya taşıyacağım ya bu, buradan eğer gidersem bunları oraya götüreceğim artık. Her ikisi de olabilir. Belirsiz yani nereye gideceğim, nerede kalacağım. Göstermiş olayım. Bu araç eski bir araç gördüğünüz gibi. Üretilen, hani arabanın icadından sonra üretilen ilk yirmi otuz senedeki arabalardan birisi. Burada evet çok güzel bir şey var. Jetta M K üç. Zaten Hot Wheels'çiler bilir bunu. Fast and Furious serisinden. Uzun kart arkadaşlar. Arkada stop detayları yapılmış. Rüzgarlığı var. Böyle bir netlesin. Logosu var. Volkswagen logosu var. Altında yine sponsorlar var. Toyo Tires yazıyor. Lastikleri belli ediyor orada ne olduğunu. Lastikler de güzel. Jantlar güzel. Yan dekalleri güzel. Hoş. Ön tarafta çok detaylı bu arada. Farlar vesaire.
Plakasına kadar yapılmış. Tam açıp sergilemelik bir araç aslında arkadaşlar. Şu an sergileyecek yerim tabii ki de olmadığı için açmıyorum. Ve gelelim Toyota Land Cruiser F J kırk Matchbox. Ön bu şekilde kabartma, detaylı yapılmış kabartması ama tabii zaten böyle bir araç olduğu için farklı bir renk tonu olmayacaktı zaten. Çok normal. Arkası da detaylı, gerçekten bayağı detaylı yapmışlar. Yani üstün körü değil, üst taraf beyaz. Yan tarafı görüyorsunuz. Turuncu tonları beyaz ve bordo renkte bir dekal var. Jantlar altı kol jant. Yani şu ana kadar jantlar standart olan bir tek bu var. Diğerleri fena değil. Gelelim Volkswagen T iki Pickup. Bu da iki bin yirmi dört case'inin aracı. Oldu, olması gerektiği gibi farlar detaylı yapılmış. Logosu büyükçe. Tek kabin. Arkası da düz. Yani küçük bir aracı arkasında tutabilirsiniz. Ve son olarak şöyle göstereyim. Bu da farklılık olsun dedim. Hoşuma gitti. Twin Engine çift motorlu Blaze Buster. Altta şey de var, yani sergilemek için zemini de var. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani hiç almayı düşün alacağımı zannetmezdim. Uçak alacağımı zannetmezdim. Bunu açıp böyle bir televizyonumun yanında vesaire sergileyebilirim. Böyle bir e, arama kurtarma, sahil güvenlik tarzı böyle bir ambiyansı var. Gerçekten de öyledir belki. Çünkü lifetime falan diyor zaten. O amaçla kullanılan bir şey olabilir. Skybusters serisinden bir araç. yetmişinci yıl paketleri. Üzerinde gözüküyor zaten yetmişinci yıl logosu. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala da abone olursanız, videoya da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.